Arkadaşlar P K X'de yeni özellikler geldi. Aslında e, bu şekilde değildi. Güncelleme gelince böyle oldu. Bu kanal abimin kanalı. Şimdi o biraz heyecanlı olduğu için ben konuşuyorum. Burada böyle e, şeyler var. Pati izlerini bulduğumuzda meydan okuma falan oluyor. Bir tane meydan okuma bakın burada var. Bu patinin üstüne basıyoruz. E, sonra burada bir tane var. Şuraya çıkalım, göstereyim sana.
Arkadaşlar onları bulup meydan okuma kazanabilirsiniz.
Evet, o da şu an yanımda.
Biz kazandık ve uyuyan hayvanları da uyandırıp meydan okuma kazanabilirsiniz.
Burada da uyuyan bir hayvan vardı. Biz uyandırdığımız için gözükmüyor. Devam edelim. Burada da var. Bakın bir dakika. Heh, burada. Böyle gizli gizli hayvanlar var işte. Bunları bulacaksınız. Bir de benim arkadaşım göstermişti. Bakalım gerçekten var mıymış? Burada bir adet sürpriz kutusu varmış ornitorengin üstünde. Bakıyoruz hemen. Allah düşüyor, az kalsın. Burası en zorlu levellerden bir tanesi. Heh. Evet, burada bir tane varmış ama yok öyle bir şey. Yalan. Hı. Burada olmadığına göre oradan da listeye giriyorsunuz.
Listede zaten isminiz gözüküyor sizin.
Evet ama herhangi bir şey olmuyor. Ee, halen daha var. Biz aldığımız için dediğim gibi gözükmüyor.
Arkadaşlar böyle pizzacıdan sonra meyve toplama görevinden falan hani para kazanabilirsiniz.
Ee, bu gördüğünüz Jüpiter'in üstünde bir sürpriz kutusu vardı. Onu alabilirsiniz. Hmm. Sonrasında şurada da yine aynı şekilde hayvanımız var. Bir de e, patizimiz var.
Onlara biz bastık tabii ki de.
Burada da yine aynı şekilde bir patizimiz var. Okulumuzun arkasında da var bir adet bu şekilde inek var. Unicorn'un arkasında da yine bir şekilde hayvan var. Son bir tane daha göstereceğim ve artık diğerlerine geçeceğim. Şu şekilde. Burada bir tane patizi var. Bir de arkasında bir hayvan var. Bu şekilde. Hatta bakın burada da hayvancıklar var. Böyle gezindiğinizde bulabiliyorsunuz. Şimdi bir tarz değiştirelim. Bakalım nasıl yapsak diye düşünelim. Saçımız böyle dursun. Mesela. Ya da kıyafetimiz bu olsun. Altımız dursun. Şu kafamızdaki şeyi bir çıkartalım. Keltoş olduk bu arada. Hemen saçımızı geri takalım.
<laughs>
Kulaklığımız dursun. Ayakkabımız da dursun. Bence gayet hoş. Bu şekilde gayet iyiyiz. Evet. Bir de böyle bir kanat takalım. Maskemiz de bence gayet hoş. Evet. Tamamdır. Ornitorengin istediklerini getirmiyorum çünkü yani her zaman bir şey istiyorlar. Pet Shop'a giriyoruz, işi bitiyor, çıkıyoruz. Tekrardan aynı şeyi istiyor. Hemen.
Ama siz isterseniz getirebilirsiniz.
Evet. Diğerine geçelim ilk öncelikle. Eve gidelim. Şimdi
Arkadaşlar bu, bu oyunda hani şey böyle yeni evler alabiliyorsunuz.
evet, buradan mesela tekli evler, konteyner evler bu şekilde yapabilirsiniz.
Ben de Iglo Dev. Iglo Dev'i zaten oyunun başında veriyor size bedavaya.
Evet, içini düzenliyorsunuz.
Sonra konteyner eve geçtim ben. Oradan da tek odalı eve.
Ev işaretine basarak evinizi istediğiniz gibi tasarlayabilirsiniz.
Ben tasarladım arkadaşlar.
Ve farkındaysanız çok tatlı bir detay var burada. Kapı, e, kalemizin üstünde küçük bir...
Pet Shop kafası var dönen.
Evet, insanların evini gezebiliyoruz ama şu an ben onları denemeyeceğim. Hatta şuradan şu şekilde fotoğraf bile paylaşabiliyoruz. Şu şekilde.
Bu oyunun bir tane Instagram hesabı var. Oradan fotoğraf çekip paylaşabilirsiniz. Ve şu anda da ben.
Ama hiçbir şekilde Instagram'a paylaşmıyorsunuz. Sadece bu oyunu oynayan kişiler görebiliyor. Bakın görüyorsunuz takipçi sayısı.
Yani bir şey de olmuyor arkadaşlar. O açıdan kafanızda soru işareti kalmasın.
Bu şekilde takip edilenler falan.
Yani başkalarını da takip edebilirsiniz.
Herhangi bir sıkıntı yok.
Zaten arkadaşlar şu anda da kuzenim yanımda.
Buradan da gelen görevleri tamamlayabilirsiniz.
Buradan meydan okuma, çıkartma falan kazanabilirsiniz.
Evet, hatta şuradan iki yüz collet alabilirsiniz. Yani iki yüz altın. Yine aynı şekilde evlerin buralarında da ağaçların arkasına, evlerin arkalarına saklanan hayvanlar var.
Uyuyan
Gerçekten oyun çok değişti. Bugünlük bu videonun da sonuna geldik. Ama YouTube'un kanalı hoşça kal desin. Bu da YouTube'un kanalı.
arkadaşlar, şuradan kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bu da ilk videomdu.